Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Hindistan cevizi kendi kendim yaptım sütünü. Onunla puding yapmaya çalışacağız. Puding de burada. Bakalım bu sütle olacak mı? Çok merak ediyorum. Sütü kendim yaptım. Bir önceki videomda paylaştım. Onu mutlaka izleyin. Şu an bu sütle puding yapacağız. Hadi devam edelim. Şimdi içine birkaç bardak su şey koyacağız. Ona bakalım. Üç buçuk su bardağı koyacağız. Üç su bardağı çıkar mı hiç bilmiyorum. Beraber yapıp beraber ölçelim. Ee, önce iyice karıştırmamız gerekiyormuş. Karıştıktan sonra bir, iki, üç, şöyle buçuk olsun. Tam üç buçuk çıktı. İçine de puding koyacağım. Pudingi koydum. Bunu koyduktan sonra e, karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra ocağa koyacağım. Ocağa koyduktan sonra bir on beş dakika on beş dakika bile sürmez. on dakika falan içinde pişiyormuş. Bakalım. Şunu şöyle karıştıralım beraber. Bir de şöyle bir püf nokta varmış. Eğer olmazsa içine şey koymayacağım. Nişasta falan koyacakmışım. Çünkü e, nişasta koyunca e, kıvamı tutturabiliyormuşuz. Bunu şeyden öğrendim. Yapay zekaya sordum. Yapay zeka dedi ki nişastaya koyarsanız e, o şekilde çok güzel tutarmış. Bunu böyle karıştırdıktan sonra sonra ocağa alacağız. Ocağa aldıktan sonra bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz beraber. Şimdi bunu karıştıracağız. Bir on beş dakika falan karıştırmamız gerekiyor. Çırpıcı olmadığı için biraz beni uğraştıracak gibi. Bilmiyorum, içinden güzel bir şey olacak gibi, çıkacak bir şey gibi geliyor. Bunun kalorisini hesapladım. Ee, şimdi Hindistan cevizi sütü yaptım ya ben. Onu üç yüz, üç yüz ve dört yüz kalori arasında değişiyormuş. Pudingde de üç yüz etti sana dokuz yüz kalori falan ediyor. Yani bir gün yemeğimi hemen hemen karşılıyor. <laughs> Normalde bu kadar kalori almamız doğru değil aslında. Bir karıştırıp geliyorum. Ne yapayım?
Galiba olmayacak. Çünkü bakıyorum olmuyor. Çok sinirim bozuldu şu an. Şu an karıştırıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak. Ve hala karıştırıyorum. Değişik bir şey oldu böyle. Siyah böyle karartı gibi. Galiba oldu. Aa, çok güzel oldu galiba. Göstereyim mi size? Biraz şey koysam mı acaba ya? Şekerli vanilya koymam gerekiyor. Çünkü gerekli bir şey. Hemen bir tane koyalım. Şu an şekerli vanilya koyuyorum. Size gösteremiyorum çünkü arkamdasınız. Şöyle bir şey de var. Ee, içine biraz şeker koymam gerekiyor. Yani yapay zekaya sorduğuma göre içine biraz şeker koyup şekerli olmasını istiyorsam öyle olacakmış. Ama ben şekerli istemiyorum. Gerek yok. Bu şekilde oldu. Ve bunları bir kavanoza boşaltmak istiyorum. İçine bisküviler döktüm. Ve sonra üstüne bir puding dökeceğim. Bakalım nasıl olacak. üç kaseye döküyorum. üç kaseye bakalım. Şunda bisküvi var. Bunlarda yok, sade. O şekilde yaparak bakalım. Bence çok güzel oldu ya. Geçmiş olsun. Ağzım. Buralar hep kirlendi. Burayı temizleyeceğim. Devam. Korkmak yok.
İyi, gerçekten çok sıkıntılı bir şey ya. İnsan neye niyet ederse o kadar çıkarmış dermiş ya. Tam çıktı bu arada. üç kase çıktı. Ben bunu da dibine sıyıracağım. Ve bir de ortalıkları temizlemem gerekiyor. Buraları temizlemem gerekiyor. Sonra tadım vakti. Şimdi bunları da buzluğa atıyorum. Buzluğa attım ve on on beş dakika sonra tadım yapacağım. Bye.